Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir açılım yapacağız. Ama bu sefer bir miniş açılımı değil. Göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum, biliyorum. Ama gerçekten müsait değilim çekmeye. Ama şimdi çekiyorum işte. Şimdi ne açacağımızı gösteriyorum. İşte poniler açacağız. Evet arkadaşlar, pony aldım. Fluttershy, bir de Rarity. İlk hangisinden başlayalım? Ben Fluttershy'dan başlamak istiyorum. Seni biraz bekleteceğim Rarity. Ay. Kamera. Evet, makas aldım. Buradaydı zaten. İlk şeyden tanıtalım. Böyle gördüğünüz gibi Fluttershy yazıyor şurada. Equestria'dan. Şunu okutabiliyorsunuz. Biliyordur. Pony sahibi olanlar. Olmayanlar da biliyordur belki. Boş ver. <laughs> Direkt açalım biz bence. Şöyle. Ben hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım ve gerçekten çok güzel. Şöyle döndürelim. Şöyle çok tatlı kurdaleli bir tacı var. Şöyle koyalım. Saçındaki bantı açmadım. Onu da açayım. Ama açılmıyor. Yani şu var arkadaşlar ama bunu göstermeyeceğim. Zaten pek bir işe yaramıyor. Bu bant nereden açılıyor? Açılma noktasını bulamadım. Hah, buldum. Niye bu kadar bantlamışlar çok merak ediyorum arkadaşlar. Saçlarını yalnız. Evet arkadaşlar, sonunda açtım saçlarını. Çok güzel pembe saçları var. Bildiğiniz üzere Fluttershy biraz utangaç bir pony. Şu tacını minişimde denemek istiyorum.
Oldu gibi sanki ya. Değil mi arkadaşlar? Olduysa yorumları yazın. Ama pek sanırım olmadı ya. Bilmiyorum. Tamam, sen gidebilirsin. Bence pony'e daha çok yakışıyor. Okutma yeri. Evet. Çok tatlı bir pony. Kuyruğunu da şimdi açmayacağım. Çok tatlı. Uçabiliyor. Kanatları var gördüğünüz gibi. Tacı düştü. Göz rengi benim çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Güzel bir pony. Şimdi Fluttershy'yi kenara alalım. Ve Rarity'mizi açalım. Açma yerini de öğrendim bu arada. Şuradan açılıyor. Ama açılmıyor. Ben yine en iyisi açıp öyle geleyim. Evet arkadaşlar, bunu da açtım. Ama şu saçındaki şeyi, yani anlayamadığım şeyi alalım. Ha. Ama ben bunu kesebilirim arkadaşlar. Pek hoşuma gitmedi aslında saçında. Ama neyse. Şu şeyi çıkardım, tokasını. Gözükmüyor. Ha. Tokası. Saçlarını açalım. Saçları gözüksün değil mi? Evet. Bunu da paketini tanıtmadım ama bu da Cutie Mark Magic'ten Rarity. Bunu da okutabiliyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi. Ben bunu bilerek aldım. Çünkü şunu yine minişler dedi. <laughs> Kulağına takacağım. Tekir bir. Evet, oldu. Evet, ben bunu kullanırım. Ama Rarity de yine çok güzel duruyor. Sen de git. Ama ben kesin bunu keserim. Benim pek hoşuma gitmedi çünkü açıkçası.